Yaşadığımız dünyada ortalama 8 milyar insan popülasyonu var. Bu günde 8 milyar ekmek demek. Öğünlere, diyetlere, vegan menülere ya da diğer farklı vahşi ya da evcil tercihlere girmeden bu kaba hesap üstüne konuşalım. Tırnak içinde şöyle söylesem. Tırnak. Her insanın her fikri söyleme hürriyeti olmamalı. Tırnağı kapat. Bu alıntıyı kendimden alıntılarken bile tırnak içinde söyleme gereksinimi şuradan geliyor. Bunu genelde faşistler, anarşistler, ırkçılar ve megalomanlar söyler. Dördü farklı kimliktir. Farklı felsefe ve soyut somut kavramlara inanmış kimseler. Pekala. Dördünün ortak noktası gene dört tane. Bunları söyleyen ve düşünebilenler insanlar. Bunları söyleyip düşündükten sonra birbiri aralarındaki farklı farklılıkları kafaya takanlar insanlar. Bunların yargılarına takılan, engellemelerine takılan, hayatlarındaki kaza ya da diğer manevi, maddi sebeplerle ölen, solan, biten, eriyen, tükenen bunlar da insanlar. Ve bunlardan şikayet etmek pahasına derler ya, Stockholm Sendromu. Çok klasiktir. Bu süreçte hepimizin ağzında. İnsan taciz gördüğü yere, tecavüzcüsüne aşık olabilir mi? Bunlar da insan. Bunları şöyle kenara koyalım. Neden bu milenyum özgür dünyada insanların her birine söz hakkı verilmemeli? İnsan şan, şöhret, popülerizm ve diğer psikolojik ve sosyolojik birçok gizli sıfatın hem etkisinde hem de bunu tesir silahı olarak bir süre sonra kendi soydaşına, ırktaşına, türdaşına yansıtabilir bir küstahlığa sahip. Örneğin elitler. Hangi elit havanın soğuk ya da sıcak oluşuna aldanır ki? Ya da şu sevdiği şarkıyı, ki bu şarkılar genelde jazz, chill, funk müzik olur. Yağmur yağarken siyah boğazlı süveterini, kazağını giyip elinde öküz gözü meyve şarabını yudumlarken ne kadar güzel yağmur yağıyor. Hatta her kar yağdığında coğrafyamızın klasiği. Ne derler? Garibin çilesi geldi. Kar.
Ayazı yememişlerin, yokluğu tatmamışların, teriyle hak ettiği noktaya gelmemişlerin kesinlikle birbirini umursama konusunda problemi var. Bunları da bir kenara koyalım. Madde 3'e geldik. Dünyada her şey insanlar için değil mi? Ölüm, hastalık, sabır, mücadele, aşk, sevişmek, şiir. Şu an kullandığımız bütün materyaller, düşünebildiğimiz bütün olgular, tattığımız bütün fonksiyonel dinamikler, bunlar da insanlar için değil mi? Peki dışarıdaki soğuk kimin? Bugün zulüm, işkence gören çocuklar kimin? Bugün öldürülen kadın kimin? Bugün bunu düşünen adamın zoru ne? Ben de elitler gibi C4 betonla kendimi 7+1 evlerin zaruri depresif, o bıçkın konforuna kapatamaz mıyım? Kapatırım. Kar yağdığında vicdanım evde misin dostum demiyorsa bende bir problem var. Bendeki problemi arar buluruz. Onunla bir şekil oturur konuşuruz ama peki bu problemi ortalama 60, 70, 80 senelik ömründe bir kere bile düşünmemiş, vicdanı sayesinde o kapıyı bir kere tık tıklamamış insanlara ne demeli? Demem o ki insanlar kendi içlerinde teknik olarak ikiye bölünüyor. Erkekler ve kadınlar. Masumiyet, vicdansızlık, zalimlik ve diğer birçok sıfata rağmen aralarında neredeyse 8 milyara bölünüyor. Zekiler, yaşlılar, çirkinler, tombullar, hastalar, farklı inançtalar. Senin tenin kara mı? <laughs> Dedelerini güneşte sömürdüğün için kara olmasın sakın. Sen neden tombulsun? Çok iyi yemiş. Vah! Belki kanındaki farklı enzim ya da farklı bir proteinin, farklı bir hormon sentezinden ötürü belki bu onun rahatsızlığı. Bunu bir kenara koyamayız. Tabuları anlarız. Tecrübeden, travmalardan ötürü dikilmiş o duvarları anlarız. Ama ön yargıları hiçbir zaman anlamamalıyız. Çünkü çevre kirlenir, çevredir. Duvar yıkılır, duvardır. Ama insan ölür. İnsandır diyemeyiz. Çünkü hiçbir insan sen şu gün öleceksin yavrucuğum diye doğrulmuyor. Kimse bunu bilinçli yapmaz.
Bunu sebep bilip tırnak içinde tekrar söylüyorum. Herkese demokratik saçmalığıyla, ki bu füzyon bir izotop gibidir. Her vicdana girdiğinde farklı tepkimeler ve tetikler yaratır. Herkesin bu kadar söz hakkı olmamalı. Eğer olursa kaptanlar tren, martılar kargalar yerine uçmaya başlar. Buna gerek var mı? Hiç sanmıyorum.